Herkese merhabalar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Biz Gördes'teyiz arkadaşlar. Buraya gelmiştik geçen hafta. Eşim dün geldi gitti. Paşa'yı özlemiş. Değil mi anneciğim? Paşa'yı özlemiş, onu gördü gitti. Dedi siz biraz daha kalın isterseniz. Pazar günü kendisi e, şeye gidecek. Maça gidecekmiş İstanbul'a. O yüzden biraz daha kalabilirsiniz dedi. <laughs> Bir hafta daha kalacağız. Haftaya gideriz artık. Benim oğluşum da babasını özlemiş. Değil mi anneciğim? Sizlere yeni bir video başlatayım dedim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Neymiş?
Benim oğlumun bisikletine bakın. Kim aldı bisiklet anneciğim?
Abi.
Abi değil, dayı aldı değil mi?
Abi.
Evet, o abi senin için. Dayı diyemiyoruz biz.
Abi.
<laughs>
Abi.
Evet abi. Güzel mi bisikletin? Hadi düğmesine bas. Bas düğmesine. Bastın mı? Müzik çalıyor. Bak müzik çalıyor değil mi? Evet anneciğim. Dayımıza buradan tekrardan çok teşekkür ederiz. Kesesine bereket. Ahmet dayın almış değil mi anneciğim? Abi. Evet çalıyor. Müzik çalıyor. Tam senlik. <laughs> Ben de A yüz bir'de görmüştünüz arkadaşlar. Şunu aldım. Bir de kamyon aldım küçük. Kamyonumuz nerede? Bagajımıza bakalım kamyonumuz neredeymiş. Kamyonumuz da buradaymış. Bunları aldık değil mi anneciğim cici? Cici aldık. Hav hav geçiyor. Hav hav. Hav hav geçiyor anneciğim. Baba nerede anneciğim? Nerede baba? Hadi çağır babayı. Gel babası. Gel. Gel. Bir sürü sürecek şey var. Hangisini süreceksin? <laughs> Güzel mi anneciğim? Beğendin mi? Tak. Tak yaptı. Tak. Tak.
Dayım burayı temizleyecekmiş. Sen de yardım edecek misin? Tamam, yardım et. Bu aralar her şeye hmm, hmm diyor, kafa sallıyor. <laughs> Hmm. Tak. Alparslan, motosikleti kim aldı sana? Kim aldı? Abla mı aldı? Buse ablam mı aldı anneciğim? Teşekkür ettin mi Buse ablana? Hadi sür. Biz parka geldik. Hava iki gündür soğuk. Güneşi gördük, çıktık değil mi anneciğim? Biraz hava alıyoruz. Burada bir tane abilerin topunu bulduk. Onunla biraz oynuyoruz. Biraz top oynuyoruz. Bir de topu bırakıyoruz. Başka şeyler yapıyoruz. Nereye gitti top? Abilerin oraya gitti. Sallanacağım mı orada? Hadi çık. Hadi çık. Çıkamaz mısın? Beraber çıkalım mı? Çıkalım mı beraber? Hı. Tamam. Hiç durmuyorsun Alparslan, hiç. Hiç durmuyorsun. Her köpek ellenmez anneciğim, ısırabilir. Tamam mı? Öyle ani hareket yaparsan korkar. Değil mi? Korkar. Ne yapıyor ablalar? Hı?
Olmuyor. Boyum birazcık daha uzun da
Yavaş. Yavaş çık. Yavaş çık.
olmuyor. Kucaklar mısın?
Kayamayız ama, tamam mı? Su dolmuş kaydıraklara.
Beni kucaklar mısın?
Neredesin Alparslan? Neredesin? Hadi saklan. Hadi saklan, ben seni bulayım. Hadi saklan. Saklanmayacağım mı? Böyle saklan hadi. Ha, oraya saklan. Alparslan neredesin? Hadi buradaymış. Evet, tekerleri var değil mi? Evet, otobüsün tekerleri var, dönüyor. Nasıl dönüyor? Nasıl dönüyor? Dönüyor. Evet, onun da var. Hepsinin tekeri var. O da jant. Evet, jant.
Hadi artık gidelim. Hadi bu kadar yeter. Nereden gideceğiz? Hadi yürü. Hadi. Yürü. Ha, evet, onun da tekeri var. Hepsine bakarsak yandık oğlum. Yürü. Traktör sevdamız. Yine bir traktör gördü ve yanına gidiyoruz. <laughs> Evet, kocaman tekerleri var traktörün. Evet, kocaman, değil mi anneciğim? Çok büyük. Evet. Mavi bir traktör. <laughs> Hadi gel gidelim. Hadi.